Batı United zamanı mı? Dur lan meleği dinleyelim öyle geçelim dur. Meleği de dinleyeceğiz diye. Bu söz verdi oğlum. Söz verdi oğlum söz. Kemal Pankini'ye bir daha yazana baksın. <gülüyor> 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 ya oğlum goy goy ya. <laughs> Rainman Melech. Aa Cyber istediğin araç lan. Vallahi Cyber'ın bu hayali. Bakayım bakayım bir, de, bir, daha bakayım çakkal <laughs> bir Çakkal <altı. gülüyor> kasa çakkal. Hayalimdeki değil Bak o soldan anladı. Bak. E30 mu ya? Oğlum ne E30 ya e hiç kasma. 36. E36 mı bir de 46 mıymış? 46. 46. 46. Aa lan zaten ne olacak? 30 mu? baba. çok. Şey Hemen klip analizi. Hazır değildim. Bir anda oldu verdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi. İçindeki. Hmm. İçindeki tamam ya Hayallerime mani Seni bir gün görse güneş Utanıp da sönerdi Çok güzelsin yani meleksin bu garip çocuk safane Düştün gök Gidelim bu dünyadan. Oh, oh, oh. Beni dal yana. Oh. Tuttu. Ben bak. Tuttu. Tuttu. Tutar mı tuttu. Oh, oh, oh. tuttu. Geçici yok. Çektim dertlerin düzenim kalmadı. Razıyım her şeye ya beni al ya da öldür. Beni yor beni bo beni soy beni mal ol, değil oldum bak sana. güzel bu arada ha. Yalanlarına bir yerdeyim yollar. güzelsin yani Meleksin bu garip çocuk safane Düştüm gökyüzünden gözümdeki Aa şey gibi olmuş lan aynı Cemal Adria'nın Mutlu Yıllar sahnesi gibi O da nostalji şuur mikrofon kullanıyor ya SH bir şeydi bu mikrofon adı hep senin yüzünden gömülüyor lan? Oh oh oh, beni dalgın, yeah. oh oh. Geldi bir kendine. Toprak çekiyor. Şaka. Beyler, aslında. Melek gittim. 2'de büyük ihtimalle Rayman şey oluyor. Ben havada size kaldım. Şu an yine havada kaldım ya. Vallahi havada kaldım şu an. Melek 2 mi? Era öyle bir şey. Bu arada son öyle zamanların bir... en büyük taktiği bence bu bu arada arkadaşlar. Vallahi evet, şu an Ali. Hani canım devam etmesini istiyordu tam havada kaldım ya. Edo E <laughs> efekti işte. Sinirlenmek. Havada kalmak. Bu ne hemen bunu 2 bikin ne olacak bu seri olarak mı gelecek anlamadım. Melek 2. Evet değişik bir efekt oldu şu an. Buyurun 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 efendim like attım. Şöyle bak şu bilgisayar